Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Troya Müzesi'ne geldim. Hep beraber Troya Müzesi'ni gezeceğiz. Çok güzel bir köyün içinden geçtim. Orada da güzel heykeller vardı. Müzenin çıkışında o köyden geçip size de olabildiğince etrafı göstermeye çalışacağım. Buraya minibüs de geldi. Minibüs ücreti yaklaşık on iki lira ve Çanakkale merkezden, yani Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi kampüsünün karşısındaki duraktan bu tür minibüsler, Troya yazılı minibüsler kalkıyor. Hadi hep beraber gezelim.
I'ma make it burn. I'ma I'ma make it burn. I'ma make it burn. I'ma I'ma make it burn. I'ma make it burn. I'ma I'ma make it burn. I'ma make it burn. I'ma I'ma make it burn. I'ma make it burn. I'ma I'ma make it burn. I'ma make it burn. I'ma I'ma make it burn. I'ma make it burn. I'ma I'ma make it burn. I'ma make it burn. I'ma I'ma make it burn. I'ma make it burn. I'ma I'ma make it burn. I'ma make it burn. I'ma I'ma make it burn. I'ma make it burn. I'ma I'ma make it burn. I'ma make it burn. I'ma I'ma make it burn. I'ma make it burn. I'ma I'ma make it burn.
I'ma make it burn. I'ma I'ma make it burn. I'ma make it burn. I'ma I'ma make it burn. I'ma make it burn. I'ma I'ma make it burn. I'ma make it burn. I'ma I'ma make it burn. I'ma make it burn. I'ma I'ma make it burn. I'ma make it burn. I'ma I'ma make it burn. I'ma make it burn. I'ma I'ma make it burn. I'ma make it burn. I'ma I'ma make it burn. I'ma make it burn.
Arkadaşlar müze zemin kattan başlayıp üçüncü kata kadar devam ediyor ve en son noktası bu arkamda görmüş olduğunuz terası. Buradan köyü, e, çevresindeki zeytin ağaçlarını, ağaçları rahatlıkla görebiliyorsunuz. Müze oldukça büyük. Zemin kattan başlayıp üçüncü kata kadar e, Tunç Çağı'ndan başlayıp Kurtuluş Savaşları'na kadar Çanakkale'de gerçekleşen, e, Çanakkale'de yaşanan olayları, arkeoloji yapan e, profesörleri, hayatını, eşyalarını e, öğrenebiliyorsunuz. Osmanlı'dan kalan, dediğim gibi Kurtuluş Savaşı'nda, Kurtuluş Savaşı'ndan kalan, Cumhuriyet'in kuruluşuna başlanan yıllardan kalan parçaları da görebiliyorsunuz üçüncü katta. Alt katta da e, dediğim gibi Tunç Çağı'ndan başlıyorsunuz. Antik Yunan'a gidiyorsunuz. Ondan sonra burada gerçekleşen e, Truva Savaşları, Troya Savaşları e, olabilir. Onları görebiliyorsunuz. Gökçeada, Bozcaada, Biga gibi Çanakkale'nin e, yerleşim alanlarındaki e, yerlerin tarihini öğrenip hem de oradan çıkartılan e, eşyaları, atıyorum çanak, çömlek, takı, heykeller gibi antikaları diyeyim, onları görebilirsiniz. Ve Çanakkale hakkında, Çanakkale'nin ilçeleri hakkında, bölge hakkında birçok bilgiye buradan sahip olabilirsiniz. Ben de dört beş senedir Çanakkale'de olmama rağmen yeni yeni şeyleri burada öğrendim. Hatta bu köyün çevresi, müzenin olduğu bölgeyi daha yeni geliyorum. Daha yeni nasip oldu ve birçok şey öğrendim diyebilirim. Size de mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum. Evet, müzeyi gezdik. Troya Müzesi'ni gezdik ve mükemmeldi. Size de göstermeye çalıştım. Şimdi sekiz yüz metre ilerideki ören yerine doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Bye.
Arkamda görünmüş olunan yer tiyatro, küçük bir tiyatro. Ama her antik kentte bir tiyatro yeri görebiliyorsunuz. Çünkü eskinin eğlence anlayışı tiyatroymuş ve her şehirde, mesela nasıl her ilde bir A V M artık bir nasıl sinema salonu varsa o zamanlarda da tiyatro, yani eğlence kültürü olarak tiyatro varmış ve her antik kentte eski bir tiyatro görebilirsiniz. Arkamda bulunmuş olunan yerde öyle bir yer. Küçük bir tiyatro. Arkadaşlar, Troya Müzesi'ne iki yüz elli üç yüz metrelik bir mesafede olan, hatta buraya gelirken, minibüsle gelirken, e, köyün içinden geçtiğiniz Te-, Tevfikiye, doğru söylüyorum umarım. Tevfikiye köyüne mutlaka gelin. Opet buraları düzenlemiş. E, Troya Müzesi'ne yakın olduğu için e, duvarlara e, Truva Savaşı'nda savaşan mit kahramanları falan duvarlara, evin duvarlarını işlemişler ve e, yani güzelce restore etmişler diyebilirim. Geldiğinizde de bir on on beş dakika, yirmi dakika bu köye uğrayabilirsiniz. Burada bir çay kahve içebilirsiniz. Ee, duvarlardaki çizimlere bakabilirsiniz.